Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Türkiye'deki evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. İnşallah daha iyi olacağım. Biz bugün markete gittik. İlk alışverişimiz, malum evimizde hiçbir şey yoktu. İlk alışverişimizi yaptık, geldik. Ee, toplam herhalde bir dört bin, dört bin T L'lik bir alışveriş oldu. Tabii ki alınacaklar daha, e, pazara falan çıkılması gerekiyor. Pazara tabii ki gitmedik. E, bu sadece e, Migros ve BİM'e girdik. İki marketten alışveriş yaptık. E, onları göstermek istiyorum sizlere. Böyle benim çocuklarım bu, e, Ülker'in çoko kremini çok seviyor. Bir paket ondan aldık. Bir paket cips aldık. Ee, şöyle sebzeli Filiz'in, e, makarnasından aldım. Sonra gene Doğuş markasının, e, bir paket çayını aldım. Bunları bu arada Migros'tan yaptık. Şöyle, e, Migros markasının Türk kahvesini aldım bir tane. Bilmiyorum, bunu hiç daha önce, e, alıp denememiştim. Bir de Kocatepe <clears throat> Türk kahvesini aldım. Bunları denemek için aldım. Bilmiyorum hangisi daha iyi. Bu arada tripodum olmadığı için açımız kısıtlı. Şöyle, e, Nuh'un Ankara makarnasından aldım bir paket. Bir paket daha almışım poşetimizden böyle. Sonra böyle, e, beyaz sirke aldım. Sonra böyle, e, Arko nem kre-, e, kreminden aldım. Nemlendirici yani lazım oluyor. Sonra Bebe Pantol'un, e, bu kreminden aldım. Malum benim, e, böyle alnımda egzamalarım var. Onlar bazen çok kötü oluyor. Lazım oluyor. Blendax'ın, e, saç şampuanını aldım. Sonra Nivea'nın, e, yüz yıkama köpüğü. Bir tane rulon aldım. Migros markasının bulaşık makinesi, e, kokusu için, e, böyle bir tane ne deniyorsa ondan aldım.
Sonra temizleme peeling maske üç yüz, üçü bir arada. Bundan aldım. Sonra yine böyle bulaşık e, makinesi için temizleme suyundan aldım. Oğlum kendine bir tane rulon almış. Sonra bir tane kulak çöpü. Ee, Migros'tan başladık. Migros'tan gidelim. Şöyle bir paket kahvaltılık e, salatalık aldım. Böyle bir paket limon aldım. Şöyle üç tane domatesimiz var. Dediğim gibi pazara gidilmesi gerekiyor. Burada da deterjanlar var. Ee, şöyle Bingo e, şey çıkarmış kireç için, banyolar ve lavabolar için. Bunu hiç daha önce kullanmadım. Denemek amaçlı aldım. Umarım iyidir. Şöyle gene Migros markasının e, çamaşır suyunu aldım. Şöyle Bingo'nun e, Mutlu Yuvam. Evet, bunun kokusunu çok seviyorum ben. Bundan aldım yumuşatıcı. Bir de Bingo'nun e, beyazlar için olan sıvı deterjanından aldım. Migros alışverişimiz böyleydi. Bakıyorum başka. Bir poşetimiz daha varmış Migros'un. Şöyle e, Tat markasının ikisi bir arada mayonez ve ketçabı. Bize kalsa almazdık ama ufaklık olunca yanımızda. Şöyle e, Tukaş'ın domates salçasını aldım. İzinde pek fazla yemek yapmasak da evde bulunuyor. Şöyle e, gül reçeli. Burada çilek reçeli var. Bunlar bu arada Migros markasının en uygun bunlar vardı. Şöyle vişne reçeli aldım. Bir tane de bal parmağın şöyle küçük boy e, balından aldım. Bunlar Migros'un bu arada. E, bir de iki paket suyumuz olması lazım. İki paket mi, üç paket mi?
Şimdi bunlar da e, benim şöyle çekirdek aldım bir paket. Şöyle e, kaymaklı tava yoğurdundan aldım. Dost markasının. Sonra böyle karışık e, leblebisinden aldım. Bilmiyorum, bir tane e, bir kişiyi takip ediyorum ben. E, umarım doğru almışımdır. E, dana etli böyle mantısını aldım. Umarım güzeldir diye düşünüyorum. Yani çok güzel olduğunu söylediler. Bilmiyorum, ilk defa aldım. Umarım iyidir. Şöyle iki tane e, Hoşbeş'in gofretlerinden aldım. Hiç kopartmadan böyle eti puflardan aldım. Sonra burada böyle fıstık var. Böyle bir tane lazım oluyor. Islak havlu mendillerden aldım. Bir tane böyle e, biskoloto bunlardan aldım. Bir tane böyle küçük boy içimin beyaz peynirini aldım. Her geldiğimde ben e, içim markasının e, peynirini daha çok seviyorum. Yani bundan alıyorum. Sonra etinin gene böyle cinlerinden aldım. Sonra böyle toz karabiber, kuru nane, saklama alanım dolup beni videodan dışarı atmasına ne demeli. Sonra burada dört tane de e, meyve suyunla, sularından aldık. Bugünlük alışverişimiz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.